Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Yine bir sohbet serisi ve ben ne soracaklarımdan bir haber soruma dönüyorum.
Bugün biraz para konuşalım mı?
Para çok geniş bir konu. Bölüm bölüm ele alınması gereken bir konu. Paraya sahip olmayı isteme nedenlerimiz diye giriş yapalım mı?
Olur. Bence çok güzel olur.
Olur mu? Tamam. Para her bir bireyin alanında farklı işler. İkincisi ailelerde farklı işler. Üçüncüsü toplumlarda, gruplarda farklı işler. <laughs> Dördüncüsü yaşadığımız coğrafyada farklı işler. Yani işte Türkiye coğrafyasında doğan bir insanın paraya bakış açısıyla Avrupa'da doğanın paraya bakış açısı aynı olmaz. Olamaz. Çünkü talepleri, istekleri farklıdır. Şuradan başlayayım. Bireylerin alanlarında bakalım. Her bireyin işte doğduğu aile, öğrendikleri, parayla ilgili öğrendikleri ve kendi içinde bu realiteye gelirken bütün o bu realitede yaşamayı talep ettiği deneyimlerle ilgili. Her birimizin işte geçmiş yaşamlarından getirdiği, atalardan getirdiği ve bu yaşam, bu bedenlerle gelirken bu yaşam boyunca yapmak istedikleri ve aslında elde etmek istedikleri var. Yani belli bir amaçla, misyonla geliyoruz ya, kendimizin belirlediği, işte orada bir şeyleri gerçekleştirmek istiyoruz. Bu gerçekleştirmek istediğimiz deneyimlerin içinde parayı nereye koyduğumuzla ilgili. Ama ne oluyor? İçine doğduğumuz aileler ve içine doğduğumuz toplumlar ve kolektifin bilinciyle para algımızda çok ciddi oynamalar oluyor. Diyelim ki biz bu realitede, bu yaşama gelirken parayla ilgili ya da zenginlikle ilgili, işte çok büyük paraya sahip olmakla ilgili bir deneyim belirlemedik. Çok da derdimiz değil ama yaşadığımız, içinde bulunduğumuz bu kolektif bilinç bizim önümüze öyle malzemeler sunuyor ki biz bir müddet sonra çok zengin olmamız gerekiyor. Çok tırnak içinde rahat, lüks ya da işte bize gösterilen hayatı yaşamak zorundaymışız gibi hissediyoruz. Ve isteklerimizle hayat amacımız birbirinden gitgide ayrılıyor ve orada kocaman bir boşluk oluşmaya başlıyor. Kişinin para istemesinin kökü rahatlık gibi geliyor. Ama rahatlığın bir altına daha indiğimizde rahatlık arayışının neden kaynaklandığını bilmiyoruz. Gerçekten bu hayat deneyiminin içinde o rahatlıkla ilgili bir deneyimi mi var? Yoksa ona gösterilen ve çevresinde gördüğü o rahatlık diye tanımladığı şeylerin bir özlemi mi? İşte bunlara bakmadan ya da bunların farkındalığında olmadan, bunların bilincinde olmadan, hatta bilinçle farkındalığında olmadan bu konularda araştırma yapıp bir sonuca varmak bizi hep yanlış yere götürüyor.
Yıllarca mesela insanlar şey zannediyor, işte babasından gelen, annesinden gelen bir borç batağı olduğunu düşünüyor. Oysa derinde bir yerde borçlanmayı asla paraya sahip olmamak için yapıyor. Ama diyor ki bir sonuçlandırmaya varmış işte çalışmalar sonucu. Babamdan geliyor, atalarımdan geliyor, onlar da böyleymiş diyor ama onu neden kendinin satın aldığı kısmını es geçiyor. Ve parayı genel geçer değerlendirmeye çalışıyor. Mesela genel geçer dediğimde ne var? İşte paranın gelişi dişildir, sizde kalışı, yatırım yapışı, işte paranın bir şekilde değerlenmesi erildir diyorlar. Hayır, böyle olmayabilir. Sizin alanınızda paranın kalmayışını ve değerlendirmeyişini sizin dişil bir veçenizin geldiği bir yargı sonucu yapıyor olabilirsiniz. O nedenle para kişisel olarak her bir kişinin alanında özel olarak değerlendirilmesi gereken muazzam bir konu.
Rahatlık arayışı kısmına giriş yapalım mı şimdi? Rahatlık eşittir para. Bu da gene böyle aileden gelen, dışarıdan gelen hepsinin birbiriyle oluşumu mu yoksa kişinin kendini sabote ettiği yer mi mesela?
Hepsi olabilir. O yüzden diyorum kişisel olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü kişinin kim olduğunu bilmiyorum, enerjetik alanını bilmiyorum ama ne var? Bunun üzerinden kendimizi değerlendirme yapacağımız şekilde birkaç tane geniş örneklem yaparak bir şekilde varabiliriz.
Evet.
Para eşittir rahatlık. Yani kişi kendiyle ilgili, parayla ilgili çalışmış. Kişi demiş ki para değil benim talebim. Aslında benim talebim rahatlık. Rahat olmak istediğim için parayı talep ediyorum demiş ve parayla rahatlığı eşlemiş. Peki aslında orada şöyle bir soru sorarım. O rahatlığı gerçekten de içine yerleştirmenin bir yolunu bulduğunda kişi para talebi bitecek mi? Eğer biterse evet, talebi rahatlıktır. Bunu bulmak muazzam bir şeydir. Çünkü siz orada parayı eşittir güven, parayı eşittir güç, parayı eşittir iktidar, parayı eşittir işte rahat yaşam, parayı eşittir güvencede olmak. Çünkü güvende olmak ve güvencede olmak aynı şey değil. Parayı eşittir dost edinmek gibi bir yerlere bir sonuçlandırmaya bağlıyorsanız eğer, o talepleriniz karşılandığında onu karşılığında bağladığınız parayla sorununuzu bitirebilirsiniz. Muazzam bir şey bu. Çünkü gerçekten herkesin belli bir para seviyesinin üstünde olması ya da altında kalması gibi bir durum söz konusu değil. Bu yaşamda biz çeşitli hayatlar yaşamaya geliyoruz. Farklı farklı hayatlar yaşamaya geliyoruz ve bu farklı farklı hayatları farklı farklı finansal realitelerde yaşayabiliriz. Bunda bir yanlışlık yok. Yani fakir olmakta ya da az parası olmakta ya da çok parası olmakta bir problem yok kendi yaşam deneyiminizin içinde. Sadece parayı istediğiniz yerin altında hangi motivinizin olduğunu biliyor olmanız sizi muazzam rahatlatacaktır. Ancak O gerçek derinliğe inene kadar biraz kazmanız gerekir. Yani rahatlık ya, mesela ben şu an enerjetik olarak algılıyorum. O rahatlık varılacak son yer değil. Henüz cevhere ulaşmamışız. Yani o rahatlığın daha altına biraz daha inersek, rahatlığın altındaki o kademe kademe, kademe kademe o hani çekirdek inanca kadar inebiliriz orada. Çekirdeğe ulaştığımızda işte para o zaman hayatınızdan gerçekten problem olmaktan çıkar. Konu her neyse, burada para olmak zorunda da değil. Çalıştığınız konuyla ilgili o çekirdek inanca ulaştığınızda onu isteme, talep etme, onu arzulama ve ona özlem duyma güdünüz bitiyor ve artık siz bilinçten seçimlerinizle ilerliyorsunuz. Ve sizin için, para olduğu için söylüyorum konu, paranın varlığı ve yokluğu sorun olmuyor. Aç da kalsanız sorun olmuyor. Çok paranız olsa da sorun olmuyor. Paranın gelen, giden, gelebilen, gidebilen, birikebilen, büyüyebilen, isterse sıfırlanabilen, hiç olabilen hem de var olabilen bir şey olduğuna kendinizi ikna ediyorsunuz enerjetik olarak ve o ikna sizin yaşamınızda inanılmaz bir teslimiyete geliyor. Teslim olduğunuzda da sizin yaşamınızın içinde açığa çıkması gereken para ne şekilde olacaksa çıkıyor, oluyor. Ve sizin özlemleriniz bitiyor bu sefer. Çünkü paraya olan özlem aslında altında bizim o parayla satın alacağımız şeylere olan özlemimizden. Biz parayı neden istiyoruz? Para eşittir bizim için işte seyahat demek, para eşittir kıyafet demek, para eşittir yemek demek, para eşittir çocuğun daha iyi bir okula gitmesi demek, para eşittir telefon demek, para eşittir ne bileyim işte kuaförler demek, para eşittir ayakkabı demek, para eşittir çanta demek. Herkesin evreninde para eşittir bir şey demek. Evet, ama onun derininde eşittir, para eşittir ayakkabı demek. Peki ayakkabı ne demek? İşte kadın için güzellik demek. Tamam, güzellik ne demek? Bir alta seksilik, bir alta, bir alta inerek gerçek çekirdeğe ulaşana kadar orayı kazmak, ama bilinçli kazmak tabii. Hani bir derine ineyim bakayım, bir tane daha yapayım gibi değil. O gerçek çekirdeğe ulaşana kadar oraya bakmak, orayla uğraşmak ve o gerçek kökü bulduktan sonrasında dönüştürmek, imha etmek ya da orada olduğunu, varlığını bilmek, çünkü her şeyi dönüştürmek zorunda değiliz. Varlığını bilmek ve ona göre bir manevra almak. Oldu mu buraya kadar?
Bence oldu. Para için ilk bir girişi yapmış olduk. Hayatlarımızda nereye bakmamız gerektiğini, karşılığı ne, onun altında ne var. Bize bir yol haritası verdin.
Para nedir? İşte para enerjidir, para şöyledir, para böyledir diye genel geçer o kadar çok konuşuldu ki artık herkes paranın bir enerji olduğunu biliyor. Ancak para enerji, ancak karşılığında işte bir madde karşılığı var paranın. Ve maddesel olarak hayatımıza indirmek, maddesel olarak onu gerçekleştirmek, tezahür ettirmek vesaire falan, onlar gerçekten derin konular, onlar eğitimlerde. Yani hani burada açıklanabilecek durumda değil. Fakat bu genel geçerlerin içinde herkesin kendi kişisel alanında, özellikle de Parayı çok talep eden bir yapınız varsa ya da etrafa bakıp gerçekten o hayatlara özlemle bakıyorsanız, bakın özeniyorsanız demiyorum çünkü özenmek ve özlemle bakmak aynı şey değil. Özlemle bakıyorsanız ve yani evet bu hayat bu kadar zor olmamalı maddi olarak ve bir şeyler daha farklı olmalı diyorsanız o farklı olmalı denen yerlerin o nedenlerine ve köklerine kadar inip gerçekten talep ettiğiniz şey para mı? Yoksa para açığa çıkmadan da o talep ettiğiniz şeyler farklı şekilde karşılandığında para talebiniz ya da para isteğiniz bitecek mi diye. Oralara bakmak iyi gelecektir. Haftalıkta bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler eğer şu ana kadar benimleyseniz bu demek ki bu videoda size dair bir şeyler vardı. O zaman belki çevrenizde birilerine dair bir şeyler vardır. Hadi gelin şu aşağıdaki paylaş butonuna basın ve eşle dostla bu videoyu paylaşın ve henüz hala abone değilseniz videonun sonunda abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. İlk sizin haberiniz olsun videolardan. Haftaya bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.